Evet, on iki Aralık iki bin on beş ve burası Aydın Tarım Fuarımızın son günü. iki bin on beş yılı Tarım Fuarı son günü ve e, rekor gelişim standımıza özellikle uğrayan, gelen eski müşterilerimizden Sayın Nevzat Yılmaz Bey'in e, yanındayız. Standımıza geldiler, hoş geldiler. Nevzat Bey, rekor gelişim ürünümüzü e, kullandınız.
Evet.
Neleri kullandınız, ne gördünüz, hangi ağaçlara verdiniz, ne yaptı anlatır mısınız?
Ben rekor gelişimi geçen sene internetten öğrenmiştim.
Evet.
Ee, telefonla görüşmem sonucunda kargoyla istedim.
Hı hı.
Deniz fuarından da aldım.
Deniz Tarım Fuarı'ndan aldınız. iki bin on beş yılındaki.
Evet, tarım fuarından. iki bin on dört yılındaki.
iki bin on dörtte yani.
Evet.
Bir buçuk yıl önce oldu neredeyse.
Evet.
Evet.
Ee, sonra te oradan bilgi aldım arkadaşlar nasıl atılması gerektiği hakkında.
Evet. Evet.
Ee, kuruyan ağaçlarda attım, bu kanser olan ağaçların bir kısmında yine fışkınlar verdi.
Evet.
Ee, yani iyi, bir de bu sene göre bir zeytinler randımanı azdı.
Evet. Türkiye genelinde.
Evet, evet genelde azdı. Allah bereket versin, bizim e, sulanmadığı halde iyi randıman aldım yani.
Aha. Randıman aldınız. Çünkü iki yıl önce verdiğiniz için ağaçlarınızı iki yıldır toparlıyoruz haliyle.
Evet.
Belirgin anlamda. Yani peki tekrar kalan ağaçlarınızı aldınız şu anda.
Aldım, atmayı düşünüyorum yani.
Şu an aldınız zaten.
Aldım.
Şu an aldınız.
Aldım.
Giderken e, uğrayacaksınız, e, yollayacağız, alacağız haliyle. O anlamda bu şekilde. E, kaç dekar yeriniz var, zeytin bahçesi var?
on yedi dönüm.
on yedi dekar yeriniz var.
Evet.
E, yani ağaçlarımızda gördüğümüz belirgin sonuçlar nedir? Yani ağaçların üzerindeki yani görüntü olarak
Şu var ağaçlarda, yani fışkınlar daha canlı.
daha canlı, daha güzel, yapraklar daha geniş.
Renk daha güzel. Evet. Daha geniş. Yap.
Cinsler neydi ağaçlarımızın?
Ee, genelde erçekirdek ve topan.
Evet.
Eşek, eşek zeytini var. Bir de e, yağlık, evet, eşek zeytini var.
Yağlık zeytini yani.
Bir de şey var. E, e, deyiver şunu, adı aklıma gelmedi. Domates zeytini var biraz.
Domates, domates zeytini yani.
Evet. Evet.
Evet.
Yani olay e, şu, bu sene e, randıman şu olduğu halde e, hiç sulanmadığı halde on altı dekar yerden ortalama e, üç buçuk dört ton civarında.
Evet. Evet.
Yani daha fazla olurdu ama hava şartlarından dolayı.
Tabii ki. Olması bile şu an onu bilin yani şey.
Evet.
Önemli olan gelecek sene vaat etmesi de çok önemli.
Bir iyi. Ya ben bunu devam etmek istiyorum. Yani şu bir ağaç yirmi yıl yetişiyor.
Evet. Yetişiyor.
Bu her şeyden önce <clears throat> Allah'ın verdiği bize bir nimet.
Evet.
Bir ağaç demiş Peygamber Efendimiz, yani kıyamet kopacağını bilseniz dahi ağacı dikiniz demiş.
Dikin diyor. Biz ağaçları kurtarıyoruz hala.
Evet. Hem ağacı kurtarıyoruz hem Allah katında sevap kazanıyoruz.
Evet.
Ben böyle düşünüyorum.
Evet.
Evet.
Peki toprağı nasıl yaptı rekor gelişim?
Toprak e, şöyle oldu. Toprak daha çalışması, biraz kabarma var toprakta.
Kabarma var, evet.
Kabarma var.
Evet.
E, ne bileyim yani ağaçlar hoşuma gidiyor.
Ağaçlar güzel yani. Evet.
Hoşuma gidiyor.
Ama para da kazandırdı yani.
Para kazandırdı.
Sadece öyle hoşunuza süs diye dikmedik onları.
Ya dedik hem dünyalık hem ahiretlik için düşünüyorum ben.
Yani biraz da para kazandırsın yani. <laughs> Aynen öyle.
Yani bir ağaç dikersen belki
Evet. Peki tavsiye ettik mi hiç dostlarımıza, yakın arkadaşlarınıza?
tavsiye ettik ama tabii biraz fiyatı diğer gübrelere göre pahalı olduğu için e, insanlar e, tabii biraz çekinti yapıyorlar ister istemez.
Evet. Yani ama şunu
Ama şu var, yani bir kova alayıp, alıp da mesela bir on ağacı atılacaksa bir denesinler. Yani faydası yok mu, var mı?
diyorsun. Nasıl siz kendiniz aldınız gene alıyorsunuz yani.
Alıyorum. Ben özellikle geçen sene bütün ağaçları atmadım ama hastalıklı olan ağaçları attım.
Evet.
Özellikle denemek için.
Tamamen hastalıklı ağaçları attınız yani.
Evet.
Peki bir şey soracağım ben size. Bu hastalıklı ağaçlardan mı daha çok verim aldınız yoksa hastalıklı olmayanlardan mı? İki yıldır kullanıyorsunuz.
Şu var yani e, to, işin bir tuhaf giden tarafı yani kuruyan ağaçların da dahi bir tarafında, yeşil olan tarafında zeytin vardı yani.
Zeytin vardı. Ama kurumayan ağaçlarda zeytin yoktu yani.
Yok. Vardı da kıymeti yok.
Kıymeti yok yani.
Evet.
Demek oluyor ki kuruyan ağaçlarınız tam anlamıyla düzeltilmiş yani. Tam anlamıyla düzeltilmiş yani.
Düzeltilmiş ama ben ben daha devam etmek istiyorum. Çünkü niye? E, zeytin sonuçta bir nimet ya.
Bakın şöyle, attığınız ağaçlara tekrar atmaya gerek yok iki yıldan önce. Gerçi iki yıl önce uygulamıştınız.
Ya ben biraz şey, ben eli işini çalıştığım için yani bende biraz şeylik var.
Atmadığınız ağaçlara atacaksınız şimdi. Evet.
Titizlik var.
Evet.
<laughs> Ondan dolayı art, atarım yani, daha fazla atarım.
Anladım. Evet, atın zaten alıyorsunuz. Ee, ama atmadıklarınızı da öncelikle uygulayın. Yani at, atılmışlardan öncelik değil, atılmamışlara önce atın yani.
Tamam. Bu benim şu var bir de merak ettiğim.
Tavsiyemiz budur yani.
Mesela ben sulamadım. Aslında sulanıyordu.
Evet, sulamadınız.
Ama normal benimle beraber toplayan kişiler var. Mesela su, sulanmadığı halde benim zeytin şöyle oldu yani.
Aha.
Sulanmıştan iyi oldu.
Evet.
Yani su tutma özelliği var mı yani şu rekor gelişimi? Onu da merak ediyorum ben aslında.
E var, toprak hava, havalı olduğu için toprak. Tabii ki haliyle toprak daha nemli olduğu için zaten en başta da bu başarıyı yakaladınız yani. Bu kadar kurak bir yılda yoksa sulamadan bu sonuçları alabilir misiniz yani?
Yok.
Yani o anlamda toprak rekor gelişimin en iyi yaptığı şeylerden bir tanesi toprağın ideal bir nemlikte kalması yani.
Mümkün değil.
Sizler belki aşağıyı kazmıyorsunuz. Bir on santim, yirmi santim. Yani kazdığınız zaman aşağıda o şeyi görürsünüz yani.
Farkını göreceksiniz.
Yani o nemliliği zaten hissedersiniz yani. Adını ağaç gösterir zaten onu. Durum böyle.
Şimdi iyi. Ben memnunum yani.
Evet.
Yani bu sene de aldım. Bu sene de Allah nasip ederse bu sene de atmayı düşünüyorum.
Bu sene aldınız. Evet. Evet. Evet.
Çünkü niye buraya geldim? Zaman çünkü bahar ayında yağış olur veya olmaz diyerekten geldik.
Evet. Olmaz. Garanti yararlı. Evet. Evet.
Sözde iki arkadaş gelecektik. Onun işi çıktı.
O daha gelmedi.
Gel, gele, ha, gelemeyecek yani.
O da müşteri adayı olarak bekliyor şu an. Evet.
İnşallah.
Evet, çok teşekkür ederiz. Ee, on iki Kasım iki bin on beş ve Nevzat Yılmaz beyefendi Rekor Gelişim standımıza uğradı.
Ben teşekkür ederim.
Ondan sonra teşekkür ettiler. Ee, hoşça kalın. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hadi sağ olun.